Kader. Dünyada gerçi olmadı bir şeyde kârımız. Ukbada belki olsa gerek itibarımız. Ağyar gül kopardı dikenden demet demet. Har oldu bağrımızda çiçek yüzlü yarımız. Yükseldi arşa neşvesi dünün esafilin. Toprakta gizli kaldı bizim ahüzarımız. Baş eğmedik edaniye ikbalü cah için. Maziye, ırka sancağıdır iftiharımız. Şad olmamak olur mu kızıl elma semtine? Bir gün dönerse rayeti âli tebarımız. Hiçbir emel gönülde karar etmiyor bugün. Ermektedir şitaya hazin sonbaharımız. Hakanların dikilmeli Altay'da tuğları, varsın cihanda olmaya görsün mezarımız. Hüseyin Nihal Atsız'a aitti şiir.